Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Risale-i Kudsiyye 6. beytimizde Büyükşehir Efendi İsmet Garibullah Kuddüsü Hazretleri bizlere şöyle buyuruyorlar. Şümûsül iktidadır âl-i ashab, nücumul ihtidadır cümle ahbab, anın ahbapları vuslatta esbab, vesile kıldılar vuslatta aktab. Sefalardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İlk beytlerinde e'udü dedi. Allah-u Teala Hazretlerine sığındı. İkinci beytlerinde besmele çekerek ne yaptı? Besmele ile başladı. Üçüncü beytlerinde hamdele ile başladı. Dördüncü beytlerinde salvele ile başladı. Beşinci beytlerinde yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i övdü. Altıncı beytinde ise sahabe-i kiram efendilerimizi övüyor. Onların ne kadar büyük olduğunu, ne kadar yüksek olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dili ile onların gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız muhakkak ki kurtuluşa erersiniz buyuruyor. Ve Büyükşehir Efendi Kuddüsü Hazretleri de şumusul iktidadır alı ashab. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ali yani ailesi ve ashabı iktida, uyma güneşidir. Nücumul ihtidadır cümle ahbab. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ahbabı yani sahabeleri gökteki yıldızlar gibidir. Bu konu hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya, Eshabi ken nücumi bi ennehum iqdedeytüm ihtedeytüm. Benim ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız Allah'ın izniyle hidayet bulursunuz. Anın ahbapları, vuslatta esbab, o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sahabeleri Mevla'ya kavuşmaya sebep oluyorlar. Vesile kıldılar vuslatta aktab, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin ahbabı olan sahabe ve tabi'in hazaratı Allah'a kavuşmakta kutup makamına ulaşmış mürşitleri vesile aracı kıldılar ve insanları yetiştirmek için hazırladılar. Vesile nedir? Sebeptir kıymetli kardeşim. Sebep kıldılar yani. Evet, aktab nedir? Kutuplar, aktab, evliyaullah, Allah'ın dostları, nazlı kullarıdır. Sefalardan geçip Hakk'a gidelim, cemali ba kemale seyredelim. İki türlü sefa vardır. Bir dünya sefası vardır, dünyadan zevk alma sefası, bir de ibadetten zevk alma sefası vardır. Bunların tamamından geçmek lazım. Neden? Çünkü buyuruyorlar ki la yegurranneke sefâ'ul ubudiyeti fe inne fîhâ nisyanur rububiyeti.
Seni ubudiyet yani kulluk safhası aldatmasın. Allah'a güzel kul oldum ben. Şöyle namaz kılıyorum, böyle namaz kılıyorum, şöyle ibadet ediyorum, böyle dua ediyorum, şöyle şöyle ibadetlerim var, şöyle zikirlerim var. İbadetten aldığın lezzete güvenme. Zira bunda Mevla'nın terbiyesini yetiştirmesini unutmak vardır. Yani ibadetten zorlanırsın. İbadette zorlanacak kimse kafan ağrıyor, boynun ağrıyor, ayağın acır. Bunlar rububiyeti unutmamak içindir. Yoksa Allah'ı unutursun. Bir ders ne kadar diyor zor olursa Mahmud Efendi Hazretlerimiz o kadar kıymetli olmuş olur. Hani aldın eline tesbihi çekmeye çalışıyorsun ya böyle. Bir taraftan belin ağrıyor, bir taraftan kafan ağrıyor, bir taraftan uykun var ama sen bir taraftan la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hep şeye inat böyle. Ne yapıyorsun? La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bunlar hep bu cefalar, gelen sıkıntılar Rabbimizi unutmamak içindir kıymetli kardeşlerim. Birisi gece kalktı ve üşüdü. Ağlamaya başladı. Kendisine denildi ki herkesi uyuttuk, seni uyandırdık, ona mı ağlıyorsun? Hemen anladı. Tamam dedi, ya Rabbi özür diliyorum. Allah Celle Celaluhu Hazretleri dilese seni üşütmezdi. Beni unutma diye üşütüyor. Mevla Teala sana birazcık vuracak ki ona gidesin. Rabbim Celle Celaluhu Hazretleri her halimizi, her evremizi ona doğru yol alanlardan eylesin. Her daim istiğfar edip tövbe edebilmeyi nasip eylesin. Bu tarikattaki makamlara cümlemizi nail eylesin. Amin.